Merhaba, bugünkü incelememize hoş geldiniz. Bugün senin için topladığımız kaynaklar üzerinden yapay zekanın ses ve müzik üretimini nasıl baştan yarattığına bakacağız.
Evet.
Önümüzde hem YZ araçlarını tanıtan hem de bu işin etik ve hukuki yanlarını kurcalayan epey bir malzeme var.
Amacımız da bu yeni dünyanın dinamiklerini, önemli araçları ve tabii hem fırsatları hem de soru işaretlerini senin için netleştirmek.
Hadi başlayalım.
Tabii. Şimdi işin temeli aslında metinden sese teknolojisi, yani TTS. Ama artık olay hani basit bir bilgisayar sesinden çok daha ileride.
Evet, o eski robotik sesler gibi değil kesinlikle.
Aynen öyle. Bu yeni YZ modelleri devasa miktarda insan sesi verisiyle eğitiliyor. Bu sayede de doğal konuşmadaki tonlamaları, vurguları, hatta bazen duyguları bile yakalayabiliyorlar. Derin öğrenme sayesinde sesler gitgide daha gerçekçi oluyor.
Kaynaklara bakınca bu alanda acayip bir çeşitlilik göze çarpıyor. Lavo AI mesela yüzlerce ses, yüzden fazla dil sunuyor diyorlar. Eleven Labs var. O da daha çok ses klonlama, yani bir sesi taklit etme konusunda hani öne çıkıyor.
Evet.
Bu kadar çok araç olması ne ifade ediyor peki? Sadece seçenek mi artıyor?
Ondan biraz daha fazlası aslında. Bence asıl ilginç olan bu araçların çok hızlı bir şekilde belirli ihtiyaçlara göre özelleşmesi.
Nasıl yani?
Şöyle, mesela Murf AI daha çok profesyonel kurumsal seslendirmeler için bir çözüm sunarken, Narakeet daha çok sunumları, eğitim materyallerini sese çevirmeye odaklanmış.
Anladım.
Speechify var, metinleri dinlenebilir hale getiriyor, yani erişilebilirlik tarafı güçlü. CapCut bile, hani video düzenleyici, kendi içinde TTS entegre etmiş. Voicer, Türkçe'ye odaklanmış. Yani pazar bayağı çeşitleniyor. Herkes kendi ihtiyacına uygun bir şey bulabiliyor bir nevi.
Anlıyorum. Yani teknoloji piştikçe daha niş alanlara, daha özel sorunlara çözümler getiriyor. Peki müzik tarafı, orada da benzer bir durum var mı? Kaynaklarda AIVA diye bir şeyden bahsediliyor. Sıfırdan beste yapıyormuş YZ. Bu kulağa inanılmaz geliyor.
Kesinlikle öyle. Müzikte de YZ hem yaratıcı işler yapıyor hem de daha pratik konularda yardımcı oluyor. AIVA, dediğin gibi belirli bir tarzda ya da duyguda tamamen özgün müzikler besteleyebiliyor.
Vay canına.
Suno ve Udio var. Onlar daha da ileri gidip senin yazdığın metinlerden vokalli şarkılar üretebiliyor. Düşünebiliyor musun?
Metinden şarkı mı? Bu acayipmiş.
Evet. Bir de Google'ın Magenta Stüdyosu gibi daha deneysel platformlar var. Öte yandan Moises gibi araçlar daha teknik işlere yarıyor. Mesela bir şarkıdaki vokali veya enstrümanları ayırmak gibi. Yani hem sıfırdan üretmek hem de mevcut olanı işlemek için YZ araçları var artık.
Bu metinden şarkı meselesi ilginç.
Tam da burada aklıma kaynaklarda sıkça adı geçen o olay geldi. Drake ve The Weeknd sesleriyle yapılan Heart on My Sleeve şarkısı.
Evet, o olay çok konuşuldu.
Viral oldu ama sonra telif hakları yüzünden kaldırıldı hemen. Bu olay ne gibi tartışmaları başlattı?
İşte o olay tam da işin etik ve yasal düğümünü gösterdi bize. En temel soru şu: yapay zekanın ürettiği bir şeyin telif hakkı kime ait olacak?
Evet, can alıcı soru bu.
ABD Telif Hakkı Ofisi diyor ki, eğer eserde anlamlı bir insan katkısı varsa o zaman telif hakkı verilebilir. Ama tamamen YZ ürettiyse koruma yok.
Ama anlamlı katkı ne demek? O biraz muğlak değil mi?
Tam olarak öyle. Çok gri bir alan. Nitekim Suno ve Udio gibi platformlar eğitim verilerinde izinsiz materyal kullandıkları iddiasıyla büyük plak şirketleri tarafından dava edildi bile.
Oo, iş mahkemeye taşınmış yani.
Evet, bu davaların sonucu YZ müziğin geleceği için çok kritik olabilir sanırım.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan senin için çıkarılacak ana ders ne? Bir yanda müthiş bir yaratıcılık potansiyeli var. Herkes seslendirme yapabiliyor, müzik üretebiliyor neredeyse. Ama diğer yanda da sanatçı hakları, özgünlük, telif gibi ciddi meseleler var.
Aynen öyle. Dengeyi bulmak lazım. YZ üretimi demokratikleştiriyor, daha erişilebilir kılıyor, bu harika. Ama bir sanatçının sesinin izinsiz kullanılması veya eserinin YZ eğitiminde izinsiz yer alması gibi riskler de çok büyük.
Doğru.
Teknoloji inanılmaz hızlı ilerliyor, etik kuralların ve yasal düzenlemelerin de bu hıza bir şekilde yetişmesi şart. Yani hem yaratıcılığı teşvik etmek hem de hakları korumak gerekiyor. Bu dengeyi kurmak kritik olacak.
Evet, yapay zekanın ses ve müzik dünyasındaki bu baş döndürücü ilerleyişi hem çok heyecan verici hem de bir o kadar düşündürücü gerçekten. Büyük bir potansiyel var ama yanında getirdiği sorumluluklar da büyük. Bu incelemeyi kapatırken sana da üzerinde düşüneceğin bir soru bırakalım o zaman. Yapay zekanın bestelediği teknik olarak kusursuz bir müzik parçası ya da tamamen YZ tarafından seslendirilen bir metin, sence insan elinden, insan ruhundan çıkmış bir eserle aynı duygusal bağ kurabilir mi? Teknoloji ilerledikçe o insan dokunuşu dediğimiz şeyin anlamı değişir mi acaba? Ne dersin?